L G S iki bin yirmi beşte sizi başarıya taşıyacak günlük planı açıklıyorum. Öncelikle günü üç parçaya böleceksin. Sabah, öğle, akşam. Hocam benim okulum var. Okula gitmeden önce sabaha çıkar. Okuldan hemen sonra öğleyi çıkar. Akşam da akşamı yapacaksın. Sabah bir adet L G S deneme sınavı çöz. Ardından altmış dakikalık bir deneme analizi oluştur. Yanlış, doğru ve eksik konu tespitini yap. Öğlen ise kırk dakikalık üç tane oturum oluşturacaksın. Birinci oturumda eksik çıkan derse yönelik konu tekrarı yapacaksın. Örneğin paragraf, üslü sayılar gibi. İkinci oturumda aynı konudan, burada eksik tespit ettiğin konudan on beş yirmi tane soru çözümü yapacaksın. Sorularla kavga etmeden. Üçüncü oturumda diğer eksik konuya geçip bunu tekrarlayacaksın. Akşam ise günlük tekrarını mutlaka yapıyorsun. Hızlı bir tur, inkılap, İngilizce ve din notlarıyla tekrarı tamamlıyorsun. İkinci oturumda yirmi tane paragraf, yirmi tane problemler sorusu çözdüğünde günün çok verimli geçmiş olacak. Netlere inanılmaz katkı sağlayacaktır.